Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Arkadaşlar herkesin e, bayramını kutlarım arkadaşlar. Büyüklerim ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Farming Simulator iki bin yirmi iki Roleplay hayatından bir bölüm daha arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle e, yolda böyle insan gördüklerimizde arkadaşlar bayramlaşacağız arkadaşlar. Bugün de bu bölümde arkadaşlar bayramlaşmaya gittik bölüm olacak arkadaşlar. Şöyle hemen sizlerle çıkalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bunu buraya böyle koyayım da. Koyayım. Hemen şu traktörleri içeri alalım arkadaşlar. Şöyle hemen. Biz burada yokken arkadaşlar ne olur ne olmaz. Hırsız mırsız gelir arkadaşlar içeri. Burada dursun. Şöyle hemen diğer motorumuzu da getirelim arkadaşlar. Sizlerle beraber yola koyulalım arkadaşlar. Şöyle hemen inelim. Kapımızı da kapatalım. Şöyle hemen sizlerle beraber arkadaşlar yola koyulalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip çalıştıralım arkadaşlar.
Ama bu tarafa açılıyormuş arkadaşlar. Pardon. Evet. Şöyle hemen kapımızı da kapatalım arkadaşlar. Heh, şöyle. Şöyle sizlerle beraber arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar video başlayalı dört dakika beş dakika falan olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlardan sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bir de like atarsanız arkadaşlar çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle yolda insan falan var mı diye bakıyorum da arkadaşlar. Hiç kimse görünmüyor. Heh, biri, bir abimiz denk geldi arkadaşlar şöyle. Şöyle. Merhaba abicim. Bir dakika arkadaşlar, durmadı. Ben de durdururum onu. Şöyle. Merhaba abicim. Bayramımız mübarek olsun abicim, Kurban bayramımız. Nasılsınız abicim? İyisiniz. Tamam abi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Birinci insanla bayramlaştık arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar. Başka insanlar falan varsa onlarla da bayramlaşalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar özel bir bölüm. Zaten şeyde de şeye gireceğim arkadaşlar. Gireceğim derken yani. Yolu buradaymış arkadaşlar. Ben de yanlış yere sürdüm.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen burada insan yok herhalde. Araba, bu araba ne yavur hızlı gidiyor arkadaşlar böyle. Bir öğrenemedik gitti. Buralarda insancıklar yok arkadaşlar. Şöyle hemen. Burada birileri olabilir arkadaşlar. Şöyle hemen. Şöyle girip çıkacağım zaten arkadaşlar. Buradan artık arkadaşlar evimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şuradan bir insan daha gidiyor. Hemen onun önüne de şuraya şöyle.
Merhaba abicim. Kurban bayramınız mübarek olsun abicim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım abi. Hmm, iyisiniz abi. Allah iyilik versin abi. Abi ben YouTube'a video çekiyorum da sizi videoya katsam bir sıkıntı olur mu? Olmaz abi. Tamam abi. Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın. Tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun abicim. Burada bir abi daha vardı diye biliyorum arkadaşlar da. Nereye gitmiş? Burada yok. Bir yan taraftan bir daha arkadaşlar. Bir bakayım da. Merhaba abicim. Yol Yol açık mı arkadaşlar? Yol açıksa arabayla gelelim de. Heh, açılıyormuş arkadaşlar. Hemen arabamızı alıp buraların kapıları açılıyormuş arkadaşlar. Şöyle geri vites takıp girelim arkadaşlar. Merhaba abicim. Kurban bayramınız mübarek olsun abicim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım abicim. İyi, Allah şifa versin abi. Abi biz böyle bir böyle kurban yani bayramı bayram olduğu için arkadaşlar bugün. Bu yüzden böyle bir video çekelim dedik abi. Siz de bu videonun içine katacağız abicim. Tamam abi, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abi.
Şöyle arkadaşlar sizlerle beraber evimize geçelim ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bayrama özel arkadaşlar. Zaten YouTube'a paylaşırken de yazacağım arkadaşlar. Neden kapanmıyor şöyle? Heh, kapandı arkadaşlar. Hemen sizlerle şöyle evimize geçelim arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.